Arkadaşlar merhaba, ofisteki mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anne keki yapacağım arkadaşlar. Öncelikle üç tane yumurtam var. üç tane yumurtamı çırpma kabıma kırıyorum. Arkadaşlar üzerine gördüğünüz gibi klasik su bardağından bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Arkadaşlar şekerimiz eriyene kadar bu şekilde havalandırarak çırpıyorum. Köpürte köpürte şekerimiz eriyene kadar bu şekilde çırpacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şekerim eriyene kadar çırptım. Üzerine bir bardak süt koyuyorum. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum sütümü koyuyorum. Bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağımı ekliyorum üzerine. Unumu ekliyorum arkadaşlar. Yaklaşık böyle koyu boza kıvamı diyorum ben ona ama o şekilde olana kadar çırpacağım arkadaşlar. Unumuzu kontrollü koyarsak bizim için daha iyi olur. Burada bir paket şekerli vanilyam var arkadaşlar. İki paket kabartma tozu kullanıyorum ben. Unumu birden dökmek istemiyorum arkadaşlar. Ona göre kontrollü gidiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kasedeki unumun hepsini aldı. Kasem büyük olduğu için. Önemli olan un miktarı değil arkadaşlar. Önemli olan kekimizin kıvamı. Kimisinin yumurtası büyük olur, kimisininki küçük olur. Hepsini almayabilir o un. O yüzden. Ama kullandığımız malzemeye göre de değişiklik gösterebiliyor kıvam arkadaşlar. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde koyu boza kıvamı diyorum ben buna. Kek hamurumuz oldu arkadaşlar.
Yağlayıp unladığım kalıbımı arkadaşlar döküyorum, kek kalıbımı. İçine kek hamurumuzu döküyorum bu şekilde. Arkadaşlar yapışmaması için ben sıvı yağ kullanmıyorum kalıbımıza. Sizin de elinizde varsa ya tereyağıyla yağlayın, unlayın ya da margarinle. Yoksa sıvı yağla yaptığımızda tabii ki dibinde yapışmalar oluyor. Bu tecrübeyle sabitlenmiş bir şeydir. Üzerine kakao yapacağım arkadaşlar. Şöyle iki tepeleme tatlı kaşığı kakaomu koydum arkadaşlar. Bu da yavaş yavaş bu şekilde kakaomuz da hazır arkadaşlar. Bu şekilde karıştırdım iyice birbirine karışana kadar. Üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Arkadaşlar yemeklerimi ve bu tarz yaptığım şeyleri ben ofiste yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde içine işlesin diye kakaomuzu da bu şekilde güzel bir karışması için bu şekilde yapıyorum. Kalıbımı da bu şekilde vuruyorum. Önceden ısıttığım arkadaşlar yüz doksan derecelik fırında kabarana kadar pişiriyorum. Ondan sonra yüz kırk alıyorum arkadaşlar. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. O yüzden benim fırınım bu ayarda güzel pişiriyor. Siz kontrollü bir şekilde pişirirseniz size daha iyi olur kekimiz. Şimdi fırına gönderiyorum. Arkadaşlar fırına göndermeden önce kekimizin bir tarafı kabarıp bir tarafı kabarmaması için, hepsinin eşit miktarda kabarması için üzerine toz şeker eşit miktarda döküyorum arkadaşlar. Bu da bir püf noktası. Bu kadar yeterli. Yaklaşık bir tatlı kaşığı. Üzerine bu şekilde çok geçmemek üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar döktüm. Şimdi fırına gönderiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Hemen biraz çevireceğim. Arkadaşlar bu şekilde yağlama yaparsanız kek kalıbınızın kesinlikle yapışma gibi bir şey söz konusu olmayacak. Haydi bismillah. Oh, çok güzel görünüyor.
Gayet güzel pişmiş kekimizin altı da üstü de. Arkadaşlar kekimiz dokusuyla, yumuşaklığıyla, görüntüsüyle harika olmuş. Lezzeti de çok bir o kadar güzel olmuş. Yiyenlere afiyet şifa olsun.